Arkadaşlar şimdi Excel üzerinde dolu olan hücrelerin sayısını ya da dolu olan hücrelerdeki rakam sayısını bulacağımız iki formülü size anlatacağım. Öncelikle bağ D say formülünden sizlere bahsetmek istiyorum. Buraya tıkladım. Bağ D say dedim. Burada bu hücre aralığının aralığında kaç tane sayı olduğunu bize sunar arkadaşlar. Tutuyorum. Şimdi C dört ile C on üç arasında kaç tane sayı var arkadaşlar? iki tane. bir dokuz, bir iki var. Bir de burada üç tane metinsel ifadeler var. Şimdi ben buraya bir tane daha rakam ekledim. Buradaki sayı sayı sayısı bir arttı arkadaşlar. Bu bağ D saydaki önemli bir nokta arkadaşlar. Bağ D say bu seçtiğimiz alanlardaki tüm dolu olanları saymıyor arkadaşlar. Bağ D say buradaki sayı girdiğimiz ifadeleri sayıp bize kaç adet sayı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bir de bağ D dolu say formülümüzü kullanalım. Onu da buradaki F dört ile F sekiz arasında gerçekleştirmek istiyorum. Bağ D dolu say. Geldim. Seçtim. Parantezi kapattım. Bakın burada da metinsel ifadeleri sayıyor. Ben buraya diyelim rakam girdim. Bu rakamı da sayıyor. Bağ D sayda sayısal ifadeler varken bağ D dolu sayda metinsel, sayısal tüm ifadeleri sayıyor. Bu bağ D dolu say daha geniş bir perspektife sahip arkadaşlar. Çok daha farklı değişkenleri sayabiliyorsunuz. Fakat bağ D sayda sadece sayıları sayabiliyorsunuz. İsterseniz hemen bağ D sayın altına bir de bağ D dolu say yazıp buradakileri saydıralım hemen. De diyorum ki C dörtten başla C on üçe kadar dolu alanların sayısını ver bana dedim. Burada üç tane rakam içeren ifade var. üç tane sayı var. Ama benim aslında burada altı tane hücrem dolu. Bunu da bağ D dolu say ile yapıyorum. Bunu nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar? Bağ D sayı girmiş olduğunuz Excel'de, bütçede, yaşta kaç adet yaş varı öğrenmek için kullanabilirsiniz örneğin. Bağ D dolu sayı ise girmiş olduğunuz sütundaki kaç tane verinin dolu olduğunu görmek için daha genel bir perspektif kullanmak için kullanabilirsiniz. Arasındaki farkı unutmamanızı ve pekiştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.